Arkadaşlar sabahtan beri uğraşıyoruz. Bakın bu canlı kefalim tasmayı attıktan sonra kefali hemen ağzından çıkarttı ve kustu. Hani diyorsunuz ya bu nasıl kefal, bu nasıl levrek, denizden çıkartıyorsun hiç mi oynamaz, hiç mi kıpırdamaz? Bakın işte kıpırdamıyor bak. Bak levrek, ben doktor, burası Çevlik Liman, narkoz bastık sana, ayıl uyan. Hadi levrek, hadi bak yere bırakacağım çırpınacak. Bak, bak. Hadi. Bak dikenlerini açtı. Bak şimdi. Bak. Hadi ama, hadi ama. Bak görüyor musun? Hadi uyan oğlum, uyan. Uyan levrek, levrek. Ben doktor Atçek. Ha, ha. Uyan levrek. Hadi. Hadi levro, uyan levrek. Ben doktor Atçek. Bastık sana narkozu, uyan kendine gel. Hah, bak biraz oynadı. Evet, Ersoy abi uğurlu elleriyle kefali 30 yıldır yaptığı gibi yine kancaya geçiriyor. Şu anda Ersoy abi takıyor yemi ve canlı yapacağız bugün, buluştuk. Atçek kastık İbrahim'le yaklaşık 1,5-2 saat. Hiç kimse hiçbir şey alamadı. Biz de dedik ki canlı yapalım.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım şuradan güzel bir atış yapalım bakalım. Ya Allah. Ersoy abi sanırım üstüne gitmedi ya. Olduğu yerde indiriyorum. Biraz yan bir atış oldu sabah. Afyonumuz patlamamış, kusura bakma lütfen. Şimdi şu oltayı koyacak güzel bir yer bulmalıyım ben. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar. Kurduk. Şimdi kalamamızı açıyoruz bir güzel. Şuradan bir kalama ayarı veriyoruz her zamanki gibi. Ama kapağın düşmemesine çok dikkat edin. Vallahi düştü mü gitti. Tamam. Tamam, çok güzel oldu. <laughs> Evet, ben tamamım, attım gönderdim. Hadi bakalım. Oltamız burada. Ersoy abi yine yaptı yapacağını. Ersoy abi yine yaptı yapacağını. Ne yakaladın? Abi <laughs> kargıyla çupra yakaladı ya. Kargı ve ekmekle çupra. Abi sen var ya. Sana söyleyecek söz bulamıyorum. Sadece helal olsun diyorum. Tebrikler. Göster. <laughs>
İstavritin peşindeyiz. <laughs> Gelene bak.
Abi kısmetse el getirir, yel getirir, sel getirir. Kısmet değilse el götürür, yel götürür, sel götürür. Göster şunu bize, göster. Oy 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 oy, maşallah maşallah maşallah.
Var ya bir de
Vallahi tebrikler, helal olsun sana. Sana yardım edeyim, ne yapayım?
valla yani en son yakalamayı düşündüm, en son balık buydu.
<laughs>
<laughs> Vallahi.
Abi işte sürprizlere açık. Getir, getir gelsin, getir. Getir. Helal olsun be. Helal olsun vallahi. Arkadaşlar kargıyla yani istavrit, melanur o tarz balıkların peşindeydi Ersu abi, kefal, çırpan. Yani çupra beklemiyorduk kesinlikle hiçbir şekilde.
Hiç beklemiyorduk valla. Şuna bak ya. Bir de ister misin arka arkaya alıyormuşum şimdi.
<laughs> Hadi inşallah.
<laughs>
Ver bana abi, dur.
Ekmeğe.
Dur. Burada da bir tane de levreğimiz var. Bakın şöyle. Çok güzel bir levreğimiz var.
Beyler çupra ekmeğe vuruyor. Hiç uğraşmayın. <laughs> Ekmeğe geldi.
Şöyle bir dakika göstereceğim. Heh, kaldır abi.
Dur o zaman ben çuprayı çalıştırayım.
Bakın şöyle çok güzel bir levrek yakaladı Ersu abi. Şöyle. Koy abi. Çuprayı da gösterelim dayı, gel. Arkadaşlar şuna bakın. Nereden baksanız bir 22-23 santimlik, neredeyse tam bir karış boyunda bir çupra. Çok tatlı bir çupra. Yani bunu <laughs> ekmekle almak da ne bileyim yani. Kısmet, şans. Mükemmel. Şuna bak ya, ne kadar tatlı. Neye niyet, neye kısmet. Arkadaşlar bakın şu çuprayı göstereyim size ben. Ersu abi kargıyla istavrit, kefal falan <laughs> peşinde koşuyor. Ama işte gördüğünüz gibi böyle harika bir çupra denk geldi. Bakın tam bir karış boyunda, benim karışım 22 santim. Çok güzel porsiyonluk mükemmel bir çupra. Arkadaşlar bakın bu da Ersu abinin yakaladığı levrek. Şuna bakın ne kadar tatlı. Çok güzel limit üstü harika bir levrek. Nereden baksanız tam 40 santim civarında. Çok güzel bir levrek. Şöyle göstereyim. Evet aldı. Nihayet aldı arkadaşlar. Sabahtan beri bekliyorum. Yani yengeç değilse inşallah. Evet. Yo yo yo. Hala kurcalıyor, hala kurcalıyor. Kepçeyi aç. İbrahim kepçeyi aç sana zahmet.
Nerede abi? Tamam gördüm.
Sabahtan beri uğraşıyoruz. Evet şimdi misini almaya başladı. Hadi. Hadi misini al. Ben bu arada kalamamı ayarlıyorum. Evet alıyor. Alıyor, gidiyor. Gidiyor ama hiç levreye benzemiyor bu. Lüferse kesecek zaten büyük ihtimalle de. Gidiyor, gidiyor.
Evet gidiyor, misinayı boşaltıyor bakın. Bakın misinayı boşaltıyor, gidiyor. Hiç acele etmeyeceğim. Hiç acele etmeyeceğim. Yuttuğundan emin olacağım. Çünkü kandırılmak istemiyorum abi. Hadi alacağız, gideceğiz. Başka kefalimiz de yok zaten. İbo bir tutuversene kamerayı, konumlayayım. Evet arkadaşlar, sabah 5.30'da başladık maceraya. Neler neler yaşadık. Ben videoyu uzatmamak adına paylaşmıyorum o anları. Ama hakikaten çok aksiyon yaşadık arkadaşlar. Aldı, kesti, kopardı. Ersu abi bıraktı gitti. Benle İbo devam ediyoruz. Ve sonunda balığı tasmaladık. Daha tasmalamadık, özür dilerim. Aldı yani, yemi aldı sonunda. Sabahtan beri kurcalıyordu. Aldı sonunda yemi. İnşallah çıkarabiliriz. Gidiyor mu?
Gidiyor abi. Çok ağır ama gidiyor.
Gidiyor mu? Evet, gitmeye devam ediyor arkadaşlar. Biraz daha gitmesine izin vereceğim. Zaten lüferse büyük ihtimalle kesecektir. Çünkü takımımız levrek takımı olduğu için çelik halat kullanmıyoruz. İnşallah lüfer değildir. Yani bir balıkçının inşallah lüfer değildir <laughs> demesi biraz garip olabilir ama takım levrek takımı. Evet çekiyor, bak çekmeye devam ediyor. Yutmamış olabilir. O yüzden acele etmeyeceğim. Yutmamış olabilir. Yutsun, iyice yutsun.
Aynen.
Kalamamız da güzel ayarlı.
Hadi bakalım. Bismillah.
Hadi artık yapacak bir şey yok ya Allah diyeceğim. Ve tasmayı atacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Aldım. Aldım evet, taktım tasmayı. Evet gırtlağında. Gırtlağında çok güzel getiriyorum. Bakın çok güzel getiriyorum. Aldım. Getiriyorum hayvanı. Güzel bir levrek. Evet. Çok güzel bir levrek. Çok güzel bir levrek. Sakin sakin yavaş yavaş getiriyoruz. Güzel tasmaladık. Sabahtan beri bizi yoruyordu. Oo kustu. Kefali kustu. Kefali kustu. Şimdi göstereceğim size. İndir kepçeni, indir kepçeni.
Rahat ol abi.
Tamam. Aldık, çıkarttık. Bastım lan narkozu. Getir gelsin.
Hadi hayırlı olsun.
Yukarıya çıkalım. Eyvallah. Sabahtan beri uğraşıyoruz. Nihayet, nihayet, nihayet aldık arkadaşlar.
Nihayet aldık. Çok güzel bir levrek aldım. Çok güzel bir levrek aldım. Bu tarafa geç sana zahmet Yuva. Şunu şuraya koyalım. Şöyle klepemiz açık. Yavaş, dikkatlice. Abi çok güzel ya. Bakın arkadaşlar kefali nasıl kustu gördünüz mü? Bak tasmayı attığımda bak nereye saplamışım.
Evet.
Nerede? Bak bak bak. Bak gırtlağında. Görüyor musun kancayı?
Evet.
Görüyor musun? Bak gırtlağında.
Mis gibi levrek var.
Evet, çok güzel bir levrek aldık arkadaşlar. Çok güzel bir levrek aldık. Oo. Hakikaten efsane bir levrek aldık. Evet bakın şöyle çok güzel harika bir levrek aldım. Çok güzel. Sabahtan beri peşinde koşuyorum. Evet arkadaşlar sabahtan beri uğraşıyoruz. Bakın bu canlı kefalim tasmayı attıktan sonra kefali hemen ağzından çıkarttı ve kustu. Hani diyorsunuz ya bu nasıl kefal, bu nasıl levrek, denizden çıkartıyorsun hiç mi oynamaz, hiç mi kıpırdamaz? Bakın işte kıpırdamıyor bak. Bak levrek, ben doktor, burası Çevlik Liman, narkoz bastık sana, ayıl uyan. Hadi levrek, hadi bak yere bırakacağım çırpınacak. Bak bak. Hadi. Bak dikenlerini açtı. Bak şimdi. Bak. Hadi ama, hadi ama. Bak nasıl dikenlerini açıp kapatıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Daha önce yakaladığımda birçok yorum yazıldı. Bu nasıl levrek, ölü levreğe atmış takmış diye. Bize yakışmaz o. Bizim Hipokrat yeminimiz var arkadaşlar. Bak görüyor musun? Hadi uyan oğlum uyan. Uyan levrek, levrek. Ben doktor Atçek. Ha, ha. Uyan levrek. Hadi. Hadi levro uyan levrek. Ben doktor Atçek. Bastık sana narkozu, uyan kendine gel. Hah bak biraz oynadı. Hadi biraz oyna. Eziyet de etmek istemiyorum. Arkadaşlar işte balıkların karakteri çoğu zaman birbirinden farklı olabiliyor. Ersu abi gitti. <laughs> O bir levrek aldı gitti. Bir çupra da aldı. Ben de hemen arkasından böyle çok güzel bir levrek aldım. Şimdi bu balığı size bir gösterelim güzelce.